Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet, Baby in Yellow oynayacağız. Yani ee, sarının içinde bebek mi, bebeğin içinde sarı mı ne bir şey. Garip bir oyun. A- aslında biliyorum da biraz. Hem. Bu oyun sürümü en son kraliyet nereden başlamak istersiniz? En baştan başlayalım. Boş ver. Evet. Arkadaşlar, consent daha neyse boş ver. Arkadaşlar iki dakika durun. Evet, tamam, devam ediyoruz. Evet, bu Baby in Yellow bir tane bebek bakıcılığı yapıyoruz. Yani şey, short videosu atmıştım. Yani korkunç dönerci mi bilmem ne işte. Yoksa Baby in Yellow mu çekeyim dedim. Baby in Yellow istediniz. Ben de çekiyorum. Yanlış anlamayın. Neyse. Çekiyorum. İşte öyle. Yani neyse. Birinci perde bebek bakıcılığı. Evet, başlayalım hemen. Bebek bakıcılığı altın standta olan Crown çizgi. Buraya geç. Evet. Dedi ki biberon buzdolabının içinde. Nerede olabilir ki başka? Neyse. Tamam, ne yapacağız? Kilitli. Bu ne? Çiçek. Ana. Anahtar. Buraya mı açıyor? Aha, açtık. He, burası değil mi abi? Aha. Ne oluyor? Evet, cinli bebeğimizin evine geldik. Hemen iki dakika su içiyorum. Hepiniz içebilir. Oh. Neyse. Ağ bağlantısı mı? Arkadaşlar iki dakika bek. Evet arkadaşlar, başladık oyunumuza. Evet. Bebek tut. Tutalım bebeğimizi. Bebekçik. Bebekçik. Bu tuvalete atabiliyor mu? Hayır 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 hayır. Dur. Evet. Arkadaşlar yapmalı mı? Yapıyorum. Sifon. Hadi görüşürüz. Lan! Ha. Bebe. O içine giriyor. Yo. Aa, bu ne? Kedi var. Ruhu kurtar. Kurtaralım. Ha, bu ruhları serbest bırakacağız. Tamam. Tamam, ne yapacağız? Alt değil. Biz ne yapacağız? Buzdolabında biberon'u at. Görev veriyorum şu an. Boom. Tamam. Şimdi. Oğlum evi çekiyor. Lan bebeği çekti. Sen git bir. Ağlama. Ha. Tamam, biberon buzdolabında diyordu. Ha, burada. O sandviç de yapabiliriz buna ya. Yapalım sonradan. Dur. Ah.
Oha! Yuh! Koku fırlatıyor etrafa. Bu ne ya, ben temizlemem bunu. Yeni bez al. Nerede bez? Burada. Lan. Lan niye ışınlanıyor? Ya cinli bebek demiştik yani. Başka ne olabilir ki? Bebeği yatağa götür. Aa, gözlere bak ya. Şeytan gibi. Bu ne ya? Oo, odası da maşallah. Kraliyet odası gibi. Hadi yat lan uyu. Uyu lan. Lan. Ya bir de masal kitabı mı okuyacağım ben bu şeytan herif? Ha, Prens ve Kedi okumayacağım. Hayır okumayacağım. İstemiyorum, istemiyorum. Niye seviniyorsun? Okumuyorum ki. Çok boş şeyler anlatıyor. Oha. Ne ara uyudu bu? Neyse. Al. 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 Bütün oyuncakları veriyorum sana. Bunu da al. Ne yapacaksan bunlar. Hadi ben gidiyorum. Işığı kapatacağız değil mi? Işığı kapatmadı. Neyse. Ebeveynleri bekle. Kanepede. E, bu kadar kolay mıydı bu? E, tamam o zaman. Ha, ruh var. Kanal değiştirelim. Bu ne biçim kanal? Ya değiştirince bir şey olmuyor ki. Neyse. Otur. Bakalım. Oo! Tost makinesi. Bizde yok mu tost makinesi? Ne kadar fakir bir insan. Aslında bizde değil ki. O aile işte. Bunun ailesi kimse artık. Ya yine mi ağlıyorsun ya? Ya çocuk. Evet, çocuk yok olmuş. Bu kadar bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Gel şuraya ya. Doğru, doğru peluşu. Ne? Buna göre mi koyacağız kedi? Kedi koyacağım o zaman. Ah. Ha, oldu. Evet, artık kanepede güzelce T V'mizi izleyebiliyoruz. Ben ne ara uyuyorum ya? Neyse. Evet, ikinci bölüme başladık. İkinci gece. Yine buzdolabından biberon alıyoruz. Lan. İyi, aferin, güzel bir şey. İlk defa gülüyor bu herif.
Aa. Bir şey söyleyeyim mi? Neyse. Açsana oğlum. Lan. Ya biberon mu gitti? O zaman buranın içinde. Peteğe mi soktu? Biberon. Biberon. Kepçe. Kepçeyi ne yapacağım ben? Tabak kırılıyor mu? O en sevdiğim. Ha biberonu bulacağız, dur. Bu da değil. Bu da değil. Ha burada. Ya her yeri açtırdı boşuna ya. Seni ben şu fırına atacağım, atacağım gibi görünüyor. Asla atacağım. Aferin, yerine geç. Lan dur. Lan dur. Ha, ye bakalım. Şimdi altına yap, evet. Güzelce bir böyle yap. Çıksın iyice. Ha. Geç buraya şimdi. Şimdi sen yok olacaksın değil mi? Yine yok olacaksın kesin. Ya. Lan kilot kaçıyor bu sefer. Ne oluyor? Gel lan buraya. Perili ev ya. Kilot kaçıyor evde. Nerede? Gel. Lan. Ya bu ne biçim bir şey ya? Evde kilot kaçıyor. Arkadaşlar dışarıda fırtına var ya. Neyse. Lan nereye gidiyor? Nereye gitti bu? Kilot. Buradan çıktı herhalde. Ha buraya girmiş. Ne yapıyorsun? Ben parayı nasıl ödeyeceğim şimdi? Duvarı kırdı bu. Neyse. Sen git bence. Al al. Oo terlikler de güzelmiş. Kaç numara ki? Neyse. Nerede bu bebeğimiz? Helal lan, bu sefer sen kaçmadın. Kilot kaçtı. Ne oluyor? Bu harbi şeytan. Cin bu cin. Ben seni işte artık bu fikrimi uygulamalıyım bence. La gir. Evet. Piş artık. Evet pişiyor. <gasps> Ne oluyor lan? Bir de gülüyor. Tipe bak. Gülüyor bir de. Neyse. Aa. Hayır. Açılmadı da. Bu ne biçim bir şey? Açmak için reklam izle diyor, açmıyor. Ha, bebeği yatağa götür, hemen götürelim. Ha, götür. Bu sefer yeni romanımız çıkmış. Kitabımız neyse artık. Prens ve Tavşan. Evet okuyalım hemen buna. Video çok uzun sürüyor yoksa. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Yine bu ağlıyor. E doğru po peluş koyduk buna. Hep gidelim hemen bu şeytanın odasına. Hemen gidelim. Arkadaşlar okumaya devam edecekmişiz ya. Hop hop diğer kaçıyormuş. Vay vay vay. Prens bağırdı çağırdı. Tamam yeter. Uyuman gerek artık. Uyu bakalım. Aferin. Keltoş. Hemen. Rahatla. Aha kapıya zil bastılar. Kapıya zil bastılar. Aha. Lan biz bundan sipariş mi verdik? Aha. Dur ben. Ne oluyor ya? Bu odasından mı çıktı? Evet, uğraşmak istemiyorum seninle. Ya ben niye bu kadar ruhsuz konuşuyorum ya? Neyse. Arkadaşlar. İnşallah rahatsız olmuyor. Ya niye rahatsız? Neyse. Tamam buraya koyalım hemen. Ne oluyor? Üçüncü gece geçti. Kanepede T V izli. Yine mi T V izli? Ne oluyor lan? <gasps> Ne oluyor lan? Şimşek mi çaktı yoksa televizyon mu patladı anlamadım. Yoksa televizyon içine bir şey mi soktu bu bebiş? Ha galiba şimşek çakıyor. Tamam seni sakinleştirelim hemen. Kapıyı. Evet peynirli tost yiyecekmişiz. Peynirli bir tost. Hemen açalım tost makinemi. Aa dur. Ekmek koyalım. Ne kadar ekmek var ya. Mükemmel. Ha tamam. Past yumurta. Yumurta koyalım. Tost yapmıyoruz mu ya? Yumurtalı tost istiyorum ben bana. Ha. Peynir almayacağım ki ama. Ben her şeyden istiyorum. Tam domates. Hemen peynir koyalım. Oo turşu. Turşu da koyalım. Sonra salami. Jambon ne lan? Salami değil mi bu? Tam da bir şey var ha. Mantar. Mantar biraz garip olur ama. Hadi neyse koy. Koy. Tost yap hadi. Yani mükemmel bir tost olacak. İnşallah patla. Aa! İyi ki patlamaz dedi. Ne oluyor lan? Ha. Harbiden cinli be- bebeği besle seni canavar. Ben canavar değilim. Tamam alalım da. Ha, tamam ver buradan. Gidelim. Lan! Kapıyı kapattı.
Öf. Harbi köpeklik yaptı bak şimdi ben seni öldürmezsem. Gel lan buraya bebek. Dur lan çıkmaza girdim. Lan ne oluyor? Ben bunu bulup hemen... Evet geldik. Lan. Ya pis herif. Pislik bir de altına yapıyor. Dur ben seni... Hayır değiştirmeyeceğim. Git evden. Evimden git. Git evimden. İstemiyorum ben seni ya. Elimi yıkayacağım. Tuvalet yapacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar illa yapacağız. Yoksa oyun ilerlemiyor. Hemen yapalım. Ha yok olmadı. Helal olsun sana. Ne oluyor lan? Ne oluyor acaba? Sonra bir... Ha bir de gül yüzüme. Git bebiş. Ya bunun, buna kim bakmak ister ya? Uçan bebek. Evet çok garip bir şey görüyorsunuz şu an. Ne oluyor? Kaç şuradan kaç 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 kaç. Lan ne oluyor? Acil durum camını kır. Acil durum camı mı? Burada bir biberon vardı. Oh! <gasps> Ne? Her yerden çıkıyor ya. Bu herhalde. Tamam bunu sok ağzına. Neredesin? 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 Öl lan. Oh. Bebeği yatak odasına götür. Lan ne oluyor? Yatak odasına götürürken bir şey yaptım ha. Ben gelmeyeyim. Ben gelmeyeyim. Beni almayın. Aa, ne oluyor? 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 Bebeği sakinleş. Ya bebek uçuyor. Ne yapayım ben? Ha. Doğru pil. Şu ne koyacağım? Burada ne var? Koyun var. Koyunumuzu koyalım. Koyun al koyun. Masal kitabı. Ya hayır ya ben okumak istemiyorum buna ya. Neyse hemen kesin bir şey olacak. Kesin bir şey olacak. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hastur hastur yazıyordu. Ne oluyor? Oo, kral yerine geçmiş. Biz niye eğiliyoruz? Lan ne oluyor? Aa! Ha, bir o, olmazsa olmazdı bu. Olmazsa olmazdı. Evet. İyi gece. İyi geceler. İyi. İyi mi? İyi olmayacak mıydı o ya? Arkadaşlar.
Ya video durdu yanlışlıkla. Şimdi videoyu birleştireceğim. Ya tabii siz görmediniz de. Hiçbir şey anlamayacaksınız yani. Video durdu falan. Ha video durdu. Yanlışlıkla. Neyse. Tamam devam edelim. Şimdi dördüncü gece miydi neydi? Neyse yapalım biz. Ya bura değil ki ya. Gidelim ama. Bebiş. Bebek nerede? Ne bileyim ben. Kilitli. Kilitli. O zaman odasında. Aç diyor. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Ah tavşik. Aa, tamam kaçmamız lazım. Kaçalım hemen. Ha, zaten izin de vermedi. Ya bu bebekle niye uğraşıyor? Evet şu an tavşikle aşağı kata iniyoruz herhalde. No- Arkadaşlar şimdi Pikmin'in çılgınlığı diye bir şey geldik. Hadi in artık. Lan asansör bozuluyor. Heh. Ya tavşan nereye getirdin ya bizi? Heh. Hala da hiçbir şey yapmıyor ya. Git lan. İstemiyorum seni. Ya nereye getirdin bizi? Aa dur, yerde ruh var. Yerde ruh var. Yerde ruh var. Git. Oyalama beni. Dur hemen. Allah. Heh. Haydi. Saklanma ne dedi? Tamam. Saklanırız kardeşim, sıkıntı yok. Şimdi buralarda herhalde boş yer. Allah! Ne oluyor? Ya yine mi sen geldin ya? Yine mi sen gel? Ya ne yapacağız? Bebeği yakala. Tamam yakalıyorum. Gel buraya. Yok olacaksın değil mi? Aa. Ruh. Yüzde yüz hep yok, yok olacaksın. Hiç yakalayamayacağım seni değil mi? Hiç yakalayamayacağım değil mi seni? Değil mi? Evet. Karpuz tut. Yeme yemiyoruz mu ya? Aç fırın. Bu ne biçim Türkçe? Başka? Başka güzel bir şey yok mu? Kapat. Tamam bu normal. Başka? Piyanomuzu tut. Ee, kupa tut. Kafana atacağım ben bunu. Ya. Piyano müziği mi? Daireyi araştır. Buraya mı koyacağız? Aha. Başka var mı? Burada var. Oluyor mu bu? Oluyor. Herhalde. Başka, başka, başka. Aha bu yok. Bu çorapmış. Burada olabilir mi? Bu ne?
Ben buraya bir geç. Evet, çalıyoruz şu an. Hepsini yerleştir. Aha. Güzel çalıyoruz he. Ne bakıyorsun bebek? Ha, ne oluyor? Uçtu, yerleşti buraya. Aha. Anahtara bas. Bebek yok oldu yine. Hemen gidelim burada. Evet, buraya kıracağız. Lan niye atıyor? Kırmak gerekiyor. Tamam, kırıyorum o zaman. Kır artık ya. Tamam, alalım, ne oluyor? Al şunu al. Al. Git artık, git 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 buradan ya. Evet, buraya koyacağız. Ne yapacağız? Kaydını dinle. Heh. Ne yapıyor bu ya? Oy. Tamam, alalım bunu ben. Eğlen orada, eğlen. Gelme bir daha yanıma, tamam mı? İstemiyorum seni, git. Gelme yanıma, tamam mı? Orada eğlen sen. Sadece eğlen. Gelme, sakın gelme yanıma. Ne olur gelme ama. Ben buraya niye gidiyorum? Kilidi açtık. Tercihen çalışan bir tane. Ha? Asansör. Ya güç mü kapalı, ne yapacağız? Aç. Açalım. Kilitli kilitli. Ne yapayım ben? Aha. Aç dedim. Aha bebek. Ne yapıyor ya? Bunu seviyor. Tamam, güzel işte. Ya üf. Ah! Niye jumpscare atıyor ya? Bebekten jumpscare mi yenir? Neyse. Aa, güç odası. Güç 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 güç. Aç. Ne oluyor? Kapı niye kapandı ya? Ne? Li. Şah tut. Şah niye var burada? Bu ne? Para. Al. Bu şifre mi? Dur. Ne bu? Bir şey on yedi. Ha? Sen yokken on lira. Tamam. Ben vardım aslında ama neyse. Ha, bu şifre herhalde. Ha, başka bir yerde de başka sayı yazıyorsa o zaman şifredir. Ha, sigorta kutusu. Buraya bir şeyler mi yerleştireceğiz, değil mi? Yüzde yüz.
Ha, olmaz. Aa, ne oluyor? Şimdi olmaz zaten. Dikkatli ol diyor. Tamam. Aa, ruh. Run. Run, run, run. Ha, parayla buradan şu pilden alacağız değil mi? At parayı. C iki. Burada niye? Lan C bire bastım ya. C iki. Heh, bundan ver. Ver bakalım. Tamam, bu oldu. Kapat bunu. Tamam, öbür yeşil şey burada. Burada. Tamam, al al. Koy bunu da. E tamam o. Ya pislik. Ya bir de kaçıyor ya. Hasarlı mı? Bir tane daha mı alacağız? Seni ben ne yaparım? Aa, korkunç. Dur, bir yerde daha yazıyor. Olursa dedim, dur. kırk üç on yedi. Aa, buraya mı atacağım? Aha. İşe yararsa mükemmel olur. Aşağı mı atacağım burada? on yedi. Aha. <laughs> Ya. <laughs> Git lan buradan. <laughs> Şimdilik mi? Hayır ya. Neyse olsun gitsin. Paramı ver. Paramı alabil. Ya paramı ver kardeşim. Heh. At parayı. Hemen geçelim. Evet, kolu çekiyoruz. Çektik, tamam. Güç geri geldi. Hemen gidelim asansörümüze. İnşallah bir yerde jumpscare yemem. İnşallah demiştim. Ama demiştim ya. Dememiş miydim? Demiştim bence. Ben öyle. Ya git şuradan ya. Asansörüme bineceğim ben. Çağır. Hayır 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 hayır. Bebek niye geliyor öyle? Korkunç değilsin ha. Ah, korkunçmuş. Korkunçmuş. Tamam kaçamam. Tamam git. Ne istiyor? Artı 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 artı. Artı nerede? Lan artı. Yuvarlak yuvarlak yuvarlak. Ah, ah, ah. Lan aç aç. Ah. Oh, oh, son anda son anda son anda. Kaç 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 kaç. Lan kaç. Kaç sana. Hayatta kal. Tamam kalıyorum zaten. Kalmaya çalışıyorum şu an. Heh. Tamam. Bin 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 bin. Çağır şu. Git git. Oh.
Evet. Yükleniyor. Reklam gelecek. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani devamını istiyorsanız bilmiyorum, beş like geçsin. Aslında FNAF videosu için on beş like geçsin dedim de. Yani iki like var şu an. Neyse. Geçerse atarım FNAF. Hatta on like geçerse FNAF. Atarım ben shorts videosu falan da. Neyse. Arkadaşlar beş like geçerse ya da on like, yani beş olsun. beş like geçerse serinin devamı gelecek. Yani evet, devamı gelecek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Bye bye.